راځه لمانځه ته راځه.
Mosque?
واه
Allah Allah.
Do you want to pray?
راځه.
No abi, no.
ای راځه لمانځه ته، خو
Why?
No, I am Muslim but I am tourist here.
مسلمان یې ته.
I don't pray.
ای تاسو څه؟
Why? Why do you don't?
Vallahi ben de anlamadım. Daha yeni bir şeyler oldu da dostlarım. Burada zaten bir şey anlamaya çalışırsanız başınız zorda. Abim görüyorsunuz 2, 4, 6, 6 şarjör.
Abi şu mesela şu arkadaşlar falan var ya, burada bir şeyler kullanıyorlar. Ama ölseydi bence insanlar bir şey yapardı. Bence ölmemiş, uyuyor. Böyle çok oluyor arkadaşlar. Burada Afganistan bir malzemesi var. Her ne kadar yasak deseler de insanlar çok ulaşıyorlar. İnanılmaz bir sistem halinde içiyorlar, içiyorlar, bayılıyorlar işte.
Abim bu adam restorantı mı koruyor?
Evet, bu restoranda koruyor.
Abi restorantı koruması için 8 tane şarjöre gerek var mı?
Bilmiyorum, arkadaşlar da seviyor bunu. میگه به خاطر.
Hepinize Afganistan'ın <laughs> en büyük ikinci şehri Herat'tan merhaba. Yaklaşık 3-4 gündür buradayım. Şimdi kahvaltı yapacağız. Burada çorba aldım. Bundan yerel çorbası. Kıyafetlerim neyim var ya, hep kuru temizlemeciye verdim. Lan diyorum burada makinacı şey yok mu diyorum, ne yok? Çamaşır makinesi yok mu arkadaş? Kuru temizlemeci kaç para tutar diyorum. Abi diyor burada diyor elektrik çalışmıyor diyor. Şey olmaz diyor. Ondan sonra neyse kuru temizlemeciye verdik. Kardeşler burası benim dükkanım. Selamünaleyküm. Abi yek tane ekmek. Bu kardeşlerin aramda artık bir bağ oluştu. Ustam kolay gelsin. 3-4 gündür çocuk benim için ekmek <laughs> üretiyor ya vallahi özel olarak. Yek tane. Yek tane ekmek ver. Nan. Okay, this. Bundan ver abi. Okay. Tamam. Bundan alalım o zaman. Ekmeğimi almayı başardım. Görüyorsunuz. Bu sefer yokmuş. Ocak çalışmıyormuş. Burada hava çok soğudu. Hava bozuldu. Burası işte tam merkezde kalıyorum ben. Yani bütün hediye de çok yakın. Abi şu mesela şu arkadaşlar falan var ya, burada bir şeyler kullanıyorlar. Hava var ya buz gibi. Çocuğun o gördüğünüz arkadaşım var ya, üstü başı hep ıslak. O arkadaş perişan olmuş bir durumda ama kenarda uyuyor. Ya ölmüş ya da uyuyor kesin.
Ama ölseydi bence insanlar bir şey yapardı. Bence ölmemiş, uyuyor. Böyle çok oluyor arkadaşlar. Burada Afganistan bir malzemesi var. Her ne kadar yasak deseler de insanlar çok ulaşıyorlar. İnanılmaz bir sistem halinde içiyorlar, içiyorlar, bayılıyorlar işte. Yasak diyorlar abi ama nasıl buluyorlar ben hiç anlamış değilim. Abi elektrik gelmedi mi? Elektrik. Elektrik yok mu?
No, yok.
Vay abi, jeneratör?
Jeneratör in the night we will turn on.
Abi.
Sağlam bir kahvaltı yaptık. Hemen kendimizi dışarı attık. Yağmurumuz hiç durmuyor. Şurada bir tane cami varmış. Oraya bakmaya geldim. Yani çok insanlar çok söylediği için içine girmeyeceğim. Öyle dışından bakmaya geldim. O da dışından da burası gözüküyor işte. Burada inanılmaz bir yağmur başladı. Soğuk da başladı. Böyle bir cami yapmışlar adamlar. Burada inanılmaz güzel bir pazar vardı. Lokal pazar ama maalesef yağmur yağdı. Yine de bir gideyim oraya bir bakayım bakalım pazarda insanlar var mı? Bir şeyler satıyorlar mı? Bu caminin ismi Blue Mosque diye geçiyor. Yani mavi cami diye. Zaten her tarafının taşları maviyle böyle yapılmış. Vallahi 7-8 tane ne minaresi var herhalde. Belki 9-10 tane de olabilir. Vallahi helal olsun. Allah. Şimdi bu abimden mısır aldım. Mısır sıcak, hava soğuk, yenmiyor. Burası var ya bir pazar işte. Bu arkada hep kadınların kıyafetleri satılıyor. Orada kadınlar için kıyafetler satılıyor. Harika bir sistem var. Mısır tutamıyorsun ki sıcaktan. Adama diyorum tuz koyma diyorum. Abi bunlar hiçbir şeyden anlamıyor ya. Engelli taklidi yapıyorum tuz koyma diye. Adam tuz koyuyor da koyuyor ya. Say Hubi. İşte orası.
څه به کوې؟
انګریزي وایي، عکس دې نشي.
څوک انګلیسي وایي؟
Ya nasıl?
یله مه کوه، یو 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 واخه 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 شي شوه؟
Ne? Ne diyor dayı? Ne diyorsun?
نه پوهېږم، زما زو ورته سمې خبرې وایي.
Ne diyor la bu dayı?
ډاکټر
Orada karışıyor.
ورسره ویګه. This is a Taliban.
This is kim Taliban dayı?
Taliban, Taliban.
Okay, welcome dayı, no problem.
The Taliban.
عکس خو درته واخیست.
But is Muslim.
Elhamdülillah dayı, müşkili yok. Taliban security, you know, I yes.
Türkiye. Türkiye. Türkiye.
Hani elhamdülillah.
Musulman. Musulman, Musulman.
Evet.
Türkiye. Abdullah نسته و د غیرت وکړه.
Abi.
لالک د زنګ.
Abi Türkçe biliyor musun? Müslüman olsam ne olur, olmasam ne olur?
رنګ سوچ.
Thank you, excuse me.
ترکیه دا چا؟
ترکیه، ترکیه، دز د ترکیه. رنگ بنگ زده.
Biliyor musun Türkçe?
ترکیه نه ترکیه ترکیه ترکیه.
او رنگ بنگ تو نه که رنگ بنگ.
دکتر بیا انگلیسی گپ زی.
د درواغ ترکیه.
ترکیه بیا.
درواغ نه.
<laughs> Biya.
بیا. بیا بیا بیا.
Channel YouTube.
Yes.
کجام channel YouTube؟
Channel YouTube.
Name.
Name? Stajyer Seyyah.
How are you, mister?
Aa, Çiçeresti.
Mister
Abi, you know English.
How are you?
Doctor.
What?
Channel YouTube name چی است؟
How are you?
I am fine abi. What is this? He...
This is my friend.
Abi bunların hepsi senin arkadaşın olamaz. What?
Where are
دا په کوم YouTube؟
I am from Turkey.
you from? Turkey.
Yes.
ترکیه ترکیه.
He asked first question, you missed him. Elhamdülillah.
بگو Afganistan işte جایه.
Oh, welcome.
بگو بره کنی یاد داری نه.
Search YouTube channel search.
چشت چشت.
Ne oluyor oğlum?
اینترنت روشن.
ترکیه ترکیه.
آ ترکیه.
کاش که حال عبدالله می بود از ترکیه گپ می‌زد.
این مرگیر بزنه.
Allah'ım yarabbim abi çık. Abi yek dakika çıkayım ya ben ya. Allah da başka adamlara bak ya. Bir mısır aldık, adamlar görüyorsunuz değil mi? Kaç kişi var şey. Brother, you speak Farsi.
فارسی.
Afganistan about. What?
Taliban. This is a Taliban. This is a Taliban.
Tamam, müşkili yok. What happened abi?
مشکل په تا کې دی.
This is a Taliban.
You know speak English, okay?
دی بار ته ډوډۍ نه ورکړي، دا به راغلی غټ سړی وي.
ویل د ډوډۍ نور کې دلته، ویل د ډوډۍ نور کې دلته غټ سړی دی.
Nice to meet you, brother.
Brother, what happened? Okay, he Taliban, what happened? You ask.
بگو مشکل چی؟
This is Taliban.
طالبان.
Okay, I know. I have passport. I have permission.
آها، پاسپورت
What happened?
Passport ما میگه.
وای، پاسپورت، پاسپورت غواړي، پاسپورت غواړي.
څه وایي؟ Passport. یا پاسپورت نه غواړم، مالته به څوک په He say give me your passport.
The visa.
Why abi?
You have no passport.
Yes, yes.
You have not.
Do you want? Yeah, I have passport.
ورته کله راغله، ورته کله راغله. را تښتېدلی خو به نه چې په مقابلې کې راغله.
میگه بره ما بچه بره.
ورته کله راغله چې په مقابلې کې راغله.
Abi ben çıkayım hele ya.
بیا
Allah kitap aşkına.
ترک ترک ترک.
Kim abi, kim Türkçe?
دې کوم ځای راغله، دې کوم ځای راغله.
ترکیه، ترکیه،
Yeah.
جینا نه ولا جینا نه.
انتالیا، یا ترکیه کې انتالیا یو ځای دی.
بس کې
Ne? No recording abi. Ne vuruyorsun ki yani?
جب ما نه زما لار
آزاد آزاد. زموږ په
آزاد.
لار
Afganistan کې ته آزاد یې.
Hı?
دا ګرد
دی ورته کوټه ډوډۍ نه ورکړي، دا به غټ سړی.
څنګه هغه نه دی د مکتبه باسلی دی.
Abi Türkçe bilen yok mu? Ne diyor bu?
نه
Kardeş gel, Türkçe biliyor musun?
هلته به د مکتب نه وای راغورځېدلی به موږ څه در پوهېږو.
Abi ben bunun dediğini anlamıyorum ya.
په تاسو د مکتب
ترکیه، د ترکیه، ترکیه.
Abi aleykümselam abi, ne diyor bu adam?
Selam kardeşler. Ne diyor bunlar?
Ne bileyim bilmiyorum ki, bir şey diyor silahla milahla.
ورته ته خو راغورځېدلی نه چې مقابلې کې غږ وکړو.
Ha?
ورته راغورځېدلی خو نه چې مقابلې کې غږ وکړو چې پیدا دي.
Sen niye buraya geldin? Kaçtım buraya geldim diyor.
Ben mi? Ben Türkiye'den kaçtım geldim. Sen söyle abi.
Ve bu orada kurcalalar mı? Kurcala kurcalalar mı?
ورته ابزیر دي بیا راپورته رو.
Ne oldu abi?
Dur ki ben sana şey götüreceğim. Ha.
Ben nereye götür?
Askerde, poliste götüreceğim.
Beni.
Ha.
Allah Allah. Gidelim abi, sıkıntı yok.
Adamlar.
راځه
راځه
Abi beni deport ederlerse üzülürüm.
دیپور د ترکیه.
Deporda.
Abi Türkiye müşkili var. Deport problem.
ورته د شپې چیرې، ورته د شپې چیرې؟
دا دی ورته وایي، تګیس کوي، دی ورته دا د کوم مشکل خو تا د چا ما په لارې څوک مزاحمت شي نه د
Adamlara bak ya.
آفرین.
طالبان وایي. دی د طالبان سره راځي نه،
Ha. Burada sana bir şey yani sıkıntı var mı? Herkes de.
Yok abi sıkıntı yok Allah'a şükür.
Bizim var ya Taliban'da kimse sana bir şey sıkıntı yok değil mi?
Yo yo. Sen Türkçeyi nereden öğrendin abi?
Evet. Ben gittim Türkiye'de 7 sene kaldım oraya.
Nerede? Hangi şehirde?
وا څه دی، وا څه
Antalya'da, İzmir'de, Ankara'da, valla Konya'da.
Allah Allah. Abi ay maşallah ya.
وا څه دی، وا څه دی؟
Bayağı iyi Türkçen ama.
یو طالبان خو مزاحمت نه داد.
Ya mesela istemez.
ورته ځینې راځي نه، دا ګرده تا ته راغلي ورته ته مهمان نوازه دی خلک دي، ته ګوره زه تا ته یوه درې
یو جوارې په 20 روپۍ درکوي.
Ya o.
دا څنګه مېلمه نوازه دی چې یو جوارې په 20 روپۍ؟
Sana
Abi manyak mısın?
جوارې ما ورخرڅوه، روپۍ مه ځینه.
bu video hangi internette?
Bu YouTube'a atıyorum abi.
Ha?
YouTube'a evet.
یوټیوب یې د چا
YouTube'da.
Sıkıntı yok değil mi? Bakacağım.
Yok sıkıntı yok, hiçbir şey olmaz.
Pasaport otelde ya. Şimdi pasaportu verirdim de sıkıntı çıkar.
<laughs> Hangi adın ne internet?
Yalan yalan abi. Stajyer Seyyah.
Sen de memleket.
Türkiye Nevşehir, evet, Niğde biliyor musun?
Tamam. Evet.
Gittin mi sen oralara?
Gittim hangi memlekete? Antalya, Konya.
Abi İç Anadolu bölgesi. Anadolu.
Anadolu tanıydı.
Ere.
Ben de oraya gittim mi?
با دوی دواړه پوهېږي سره موږ یې راکړي، موږ
Ya sıkıntı yok değil mi?
Yok sıkıntı yok.
ښکنځل هم وکړي مشکل نه.
Ha, silah da hiç gözükmüyor ama ha, bak hele.
ماشان چې دی ورته ماشان ما سره لاړو لاړو
Silah yok.
Vay abi.
Ben
لاړو نه ځي.
Abi
gidiyorum diyor.
ورته ماشان
teşekkür.
وایي کار خدمت ورته مجاهدین وایي
چې دی، ماشان ما سره نه
Abi
چې موږ خونه.
Akşam gel eve gelin.
elimi kıracaksın. Abi söyle en iyi bir problem olursa ben onu bulacağım.
Tamam.
وا څه دی، وا څه
Ya müşkeli söyle peyda kalamaz.
ښه
Okey abi. Abi teşekkür.
لاړو.
Allah'a şükür.
سید
Hudafız. Herat'ta çok Türkçe biliyorlar ama.
Çok adam var ha. Ben de 7 tane Ahmet şimdi gitmiyor.
ترکیه، ترکیه.
Gel buraya gel gel gel.
Oo. Bu niye Türkçe biliyorlar abi Herat'ta bu kadar çok?
Türk çok var evet. Türkiye'de gitti geldi.
ولاړ سه سودا ورځه.
Lan yavşak, I eat mısır. Ben sizin dükkanınızdan mısır aldım.
Ne zaman
Abi bilmiyorum, Allah ölmezsek göndereceğiz abi, görüyorum da tehlikeli adamlar.
Ne
Ne diyor abi bu? Abi.
Şinharas, şinhar.
Bunu yavşak diyor.
Kim?
Valla.
Şinharas yavşak mı demek abi?
Bunu yavşak diyor.
Şinharas.
Ya abi. İyi adam, iyi adam. Müşkili yok.
Şinharas bu.
İnsanı, ve insanı, ve insanı.
Oğlum bir mısır yiyemedik ya.
Ve tam insanı yani pamida.
Şin
Yes, I can speak English. Welcome abi, how are you? Allah'a şükür. No problem. Everything good abi.
Where are you from?
Türkiye. Yeah.
I'm going to Talib.
What?
Talib.
Welcome abi, no problem. I have passport, I have permission. Yes.
Hiçbir şey olmaz sana.
Okay abi, teşekkür.
Sen ne zaman geldin buraya?
Ben oldu abi, ben 25 gündür falan buradayım. Aynen.
Şimdi ben kafayla gitme yok. Nasıl gidelim? Koymuyorlar.
Türkiye'ye mi?
Türkiye
Koymazlar tabi. Ben Afganistan vizesine 100 lira 100 dolar verdim.
100 dolar.
He.
Ben 5000 vermiyor gitti, koymuyorlar Türkiye'de.
Abi koymazlar. Niye koysunlar? Kaçak gitmeye çalışıyorsun değil mi?
Kaçakta gittim evet.
Abi koymazlar kaçak. Bilmem, bu benim sıkıntım değil.
Tamam.
Ben sana keşke yardımcı olabilsem.
Nasıl yaparsın?
İşte nasıl yardımcı olacağım ben de bilmiyorum ki.
Sen yardım yaparsa ben...
Sen kaç para dolar verdin de bizi alamadın?
Ne zaman?
Yeni şimdi.
Yanında vermeden para, hiçbir şey vermedim ben.
Abi ver 5.
Gelenden tamam o 2000 verdin dolar.
2000 dolara gittin mi? Kaçak abi, kaçak niye gidiyorsun? Kaçak müşkülü var.
Nasıl gidelim şimdi? Pasaportlar koymuyorlar.
Abi bilmiyorum.
Vize vermiyorlar. Vize vermiyor.
Abi Allah yardımcın olsun. Benlik bir sıkıntı yok biliyorsun yani.
Büyük.
Aynen, Allah büyük. Bu abilerimin hepsi herhalde Türkiye'ye gitmek istiyor.
Şinhar
Abi, şimdi bunlar kavga edecek abi. Abi siz kavga ederseniz ben kaçarım.
Maşa komandan.
Komando. Hani where is the Kalaşnikov nerede?
Kamera şu
Hey, gar, gar, saltanatı gar.
Oğlum sen daha kendini koruyamıyorsun. Abi teşekkür ediyorum.
What is your job in here?
Ne? I am vlogger.
Why did you come in here?
I am vlogger, you know, touristic.
Yes. Tourist.
Yes.
Yes. Very.
Tamam, ben gidiyorum.
Abi teşekkür.
Diyecek bir şey var mı?
Görüşürüz. Yok abi.
Valla sıkıntı varsa bana söyle.
Allah'a emanet. Yok, sıkıntı yok.
Valla.
Yok abi.
Hadi görüşürüz.
Abi eyvallah. Burada abilerimle sigara içiyor. Sağ olsun ikram ettiler. <laughs> Uzun süre belki 4-5 yıldır var ya hiç içmediydim. Abilerim, abi this is normal sigara. Vallahi ben bunlardan şüpheleniyorum dostlar. Bunlar normal bir şey içmiyorlar ya.
کشکنده لګا موږ ته ووایه.
I speak Turkish.
شکنځل منځل. Hey, thank you, thank you.
Hinatan. Abi teşekkür.
Teşekkür. What name is?
Oğlum adam misafire sigara mı verir lan? Abi I am guest ikram cigarette, you know why?
Yes.
No food, no tea, cigarette.
Just cigarette, yes.
Why?
This the Afghanistan people like smoking.
So I don't know abi. But Afghani hashash very famous.
نشه.
You know, quality perfect.
Yes. Yes, very.
Yek gram 400, no $100.
In Turkey.
Yes.
وای دلته په افغانستان کې چرس ډېر ګران ارزانه دی. وای هلته دا یو ګرام یې په 100 ډالره دی.
Very very kıymet ziyat. Çok pahalı. Bunların uyuşturucularından bahsettim. İsmini söyledik var ya, kesin başımıza iş alacağız.
Hey, دلته دوغنی 100 ډالر.
Çok pahalı olduğunu söyledi.
100 دلار.
What he say?
1 kilogram in Afghanistan are $100.
100 دلار.
But you know ban. He Taliban coming after ban?
وای بند کړی دی.
Hashash?
No, no, no,
No? Working?
وای بند کړی دی.
no, no, no problem.
Working no problem. But you know I want hashash but no ban. Taliban dangerous. Burada haşhaş istediydim bir yerde, işte ondan sonra büyük bir sıkıntı olacağını söylediler.
ای را پتا کم را ای دا تا یو سړی راکړه په جواري وته بعد یک ساعت به جواری می‌خوریم.
او دی بیدار کی
دا معتاد.
دی گشنه خلک.
Abi this cigarette not good ya.
ورته ووایه وروره دا نی بیا
یا سم سیګار نه دی.
Do you want Turkish sigara?
هغه ښه سیګار.
آره دیگه خوبی لفظ
Adamlar iyi adamlar ya.
فارسی فارسی.
Farsi abi kam kam ne de Farsi ne dere?
فارسی. کم کم صحیح صحیح سر.
Are. Are. Abi teşekkür.
کم کم فارسی بلوچستان.
پوهېږم. ای دا لیونی دی.
ها؟
Bilmiyorum abi, vallahi bilmiyorum.
خو ناست موږ ناست ده.
Ne derim abi. Abi teşekkür. Adam misafire sigara mı ikram eder lan yavşak?
نشانه چې پرینم زه.
Öyle mosque.
او
Allah Allah.
Do you want to pray?
راځه.
No abi ya, no.
ای اذان لمانځه ته خو
Why?
No, I am Muslim but I am tourist here.
مسلمان یې ته. ای
I don't pray.
Why?
ای تاسو څه
Why do you don't pray?
I am tourist. I back home pray okay. Adam diyor namaz kılıyor mu diyor. <laughs> Şimdi savaş başladı.
یا وای خو زه مسلمان یم، وای زه خاطر دلته توریست یم، زه نه مونځ نه کوم.
لمونځ مسلمان مسلمان.
Yes, I know.
Do you want to pray?
Elhamdülillah. No abi.
Why?
No, teşekkür.
Why?
You know I am tourist here. I back Turkey home pray okay.
مسلمان یې خو لمونځ نه کوي، لمونځ.
Why
You are Muslim, why you don't pray?
Brother, Muslim ben ve Allah arasında, you know?
Yes.
God and me problem.
Yes.
Not their problem. You understand?
Yes.
Abi teşekkür. Lan misafir adama sigara ikram edilir mi? Benimki de manyaklık. İçtim. Gerçi normal sigaraydı. Öyle bir <laughs> işte ortamın durumuna göre bazen böyle şeyleri test edebiliyorsunuz. Sağ olsun kardeşim beni şuraya bir yere götürüyor. Burada var ya bir anda etrafınıza 20, 30, 40 kişi toplanabiliyor. O yüzden eğer olur da Afganistan'a gelirseniz dikkat edin. Mesela bu şekilde toplandıklarında telefonunuza, her şeyinize dikkat edin. Üstünüze gerekirse hiçbir şey almayın. İnsanlar iyi niyetinden toplanıyorlar böyle bazen.
This.
This side brother. Bazı şehirlerde tamam kötülüğünü bir zarar vermek için toplanıyorlar ama buradaki insanlar bak o toplananlar iyiydi yani. Sohbet amaçlı benimle toplandılar etrafımda. Yağmur durmuyor dostlarım. O kardeşimden ayrıldım. Beni bir yere götürecekti. Baktım götüremedi. Şimdi burada bir yemek yiyeceğim inşallah. Sağ olsun Türkçe bilenler denk geliyor. Şurada bir restoran gördüydüm. Burası Herat'ın tam merkezi, görüyorsunuz değil mi? Şu restorandan yemek yiyeceğim. Şurada bir tane Türk abim var. Nereye gitti o ben anlamadım. Bir tane Türk abim var şurada. Ha?
Abla biraz sıkıntılı oldu. Dedi bunlar beni yol göstermiyor. Git konuş ablayla.
Allah Allah, ne oldu abi?
Ya orada, burada biliyorsun zaten aile yeri ayrı, erkek yeri ayrı.
Kim abi? Kime sıkıntı çıkarttılar?
Yok, onunla ablaya söyle. Üçüncü kata çıkıyorsunuz.
Tamam abi. Lan daha Allah kitap Bismillah demeden sıkıntı çıktı. Tamam abi. Abi seninle konuşacaktım.
Görüşürüz abi.
Röportaj yapacaktım ya.
Allah Allah.
Vallahi ben de anlamadım. Daha yeni bir şeyler oldu da dostlarım. Burada zaten bir şey anlamaya çalışırsanız başınız zorda. Abim görüyorsunuz. 2, 4, 6, 6 şarjör. Abi bu adam restorantımı koruyor. Nereye koruyor ben de bilmiyorum. Neyse şu restoranda bir yek. Abi teşekkür abi.
Abi yek dakika. Bu adam burada ne iş yapıyor? Ben açıkçası bu adam merak ediyorum. Şimdi sağ olsun. Abim bu adam restorantı mı koruyor?
Evet, bu restoranı koruyor.
Abi restorantı koruması için 8 tane şarjöre gerek var mı?
Bilmiyorum, arkadaşlar seviyor bunu. میگه به خاطر امنیت اینجا 6 تا شارژر میگه لازمه اینجا. Diyor ben seviyorum böyle.
He.
Hazır olmayı seviyorum.
Tamam abi. Yemeğe bir atraksiyonla yedik. Yemeği yedim, çıktım dışarıya. Bir sefer çocuklar musallat oldu. Lan çocuk kolumu çekiyor, kolumu çekiyor. Dostlarım olur da Afganistan'a gelirseniz çocuklara çok dikkat edin. İnanılmaz dikkat edin. Kolumu çekiyor, kolumu çekiyor. Bir sefer de var ya elimi cebime attı. Abi var ya elimi cebime atınca bir de bana bağırıyor. Sinirlendim. Kovalamaya başladım bu çocuğu. Aslında böyle şeyler inanılmaz acemilik. Benim yapmamam lazım ama çocuk çok sinirlendirdi beni. Git diyorum gitmiyor. Her tarafımı çekiştiriyor. Kovalamaya başladım bu çocuğu. Tutamadım. Tutamadım çocuğu. Neyse. Allah'ım dostlarım şu ablalarım görüyor musunuz? Neticede yemeğimizi yedik bir atraksiyonla. Yağmur başladı falan. Sonunda otele gelmeyi başardım. Otele geldim, direkt bir çay aldım. Çay beleş. Burada da 200 TL'ye falan kalıyorum. Böyle ucuz yerlere denk getirdim çoğu zaman kalıyorum dostlarım. Ya sokakta uyuyan insanları mı dersiniz? Böyle dilenen çocukları mı dersiniz? Abi madde içmiş bayılan adamı mı dersiniz ya? Yasak diyorlar kardeşim, yasak da bunu nereden buluyorlar bu adamlar? Her sokakta birisi bayılıyor, kalıyor. Ben anlamadım açıkçası ya. Öyle bir sistem var. Öyle bir sistem ki abi sistem yok gibi bir şey. Ben stajyer Seyyah. Umarım size bir şeyler gösterebilmişimdir. Bu şekilde. Gerçi burada da şans eseri elektrik 5 dakika geldi. Elektrik 1 saat geliyor, 5 saat gidiyor. Elektrikte bir sıkıntı var. Afganistan'a elektrik Özbekistan'dan, İran'dan, ondan sonra Tacikistan'dan, Pakistan'dan geliyor. Yani ne olacak? Hiçbir sistem. Adamlar 40-50 yıl boyunca savaş halindeydi. Yani şimdi insanlara da kızmamaya çalışıyorum. Yani hiçbir şey dememeye çalışıyorum. Bunlar hep savaşın etkisi diyorum ama abi bu kadar da olmaz ya. Vallahi bu kadar da olmaz. <laughs> Sonunda ben stajyer Seyyah. Umarım size bir şeyler gösterebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Kendinizi hiçbir şey için üzmeyin dostlarım. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Kardeşiniz bu yaşta bu şekilde bu denli bir yolculuğa çıktı. En ufak, en büyük destekleriniz benim için çok önemlidir. Allah'a emanet olun. Çayımız varsa keyfimiz yerindedir.